Sayın İl Müftüm, ilçe müftülerim, teşkilatımızın her kademesinde görev yapan kıymetli meslektaşlarım, hocalarım, İl Müftülüğümüzce düzenlenen Gaziantep hocamız olmak üzere İl Müftülüğümüz adına hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sayın Başkan, Diyanet İşleri Başkanımız Sayın Profesör Doktor Mehmet Görmez Hocam.
الرحيم. الذين آمنوا اتقوا الله ولا تموتن إلا ولا تفرقوا واذكروا ومن منها لعلكم تهتدون.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Dillerine sağlık, yüreğine sağlık. Şimdi de İl Müftümüz Sayın Profesör Doktor Ali Battal hocamızı
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sözlerime başlarken bize yüce dinine hizmet etmeyi şeref olarak, paye olarak bahşeden Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun.
İkincisi, ben yeryüzünde çok gezdim dolaştım. Camileri namaz vaktinde açıp namaz vaktinde kapatan bir ülke görmedim. Üzülerek belirteyim ki Türkiye'de biz yıllardır, yıllardır bazı arkadaşlarımız, bazı camilerimizin %80'i 90'ı namaz vaktinde ezandan önce açılıyor, ezandan sonra da kapanıyor. Yeni gelen genelge şunu ifade edecek. Biz camilerimizi en az 12 saat açık tutacağız. Alkışlayan yok tabii. Ondan sonra açık olacak da ne olacak? Bir de kapıya bir levha asacağız. Kapıya bir levha asacağız. Levhanın altında sizin isminiz ve imzanız olacak. Öğleden önce bir saat, saat şu saat arasında cemaatin bütün sorunlarını, cemaatle buluşma saati, öğle ile ikindi arasında şu yarım saati size ayırdım. Yahut yatsı ile akşam arasında cemaatimizden Kur'an-ı Kerim öğrenmek isteyen herkesin hizmetindeyim levhası asılacak ve her bir arkadaşımız buna zaman ayıracak. Bunu oturtmak zorundayız arkadaşlar. Yani camileri halkla buluşturmanın yolu budur. Camiler devlet daireleri değil, camiler Allah'ın evleridir. Allah'ın evlerini Allah'ın kullarına günün bütün saatlerinde kapatmak bizim ne hakkımızdır ne de haddimizdir. Böyle bir şey olmaz. Camilerimizi açık tutacağız. Ama cemaatimizle de bir buluşma saatimiz olacak. Günde en az bir saat. En az bir saat herhangi bir genç caminin önünden geçerken o levhayı görebilmeli, kafasına takılan bir şey varsa gelip sorabilmeli. Siz de onun sorusuna cevap verebilmek için bir çalışma içerisinde olmalısınız. Bunu çok önemsiyorum dostlar. Bunu yapmak zorundayız. Şu anda camilerimiz hayatın dışında. Camilerimiz milletten kopuk. Camilerimiz hayatın köşesine itilmiş vaziyette. Camiyi hayatın içine koymamız gerekiyor.
Tüm personelimiz adına.